Sevgili öğrencilerim, bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Atatürk bugün milli bağımsızlığımızın ateşini yaktığı Samsun yolculuğuna çıktı. Bu bizim için çok önemli bir gün ve bugünü biz Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Çünkü gençlere inanıyoruz. Gençlik umut demek. Gençlik yeni başlangıçlar demek. Sizler bu kutlu günü kendiniz ve ülkemiz için yapacağınız büyük çalışmaların başlangıç miladı olarak kabul etmelisiniz. Milli istiklalimizin ve bağımsızlığımızın teminatı sizlersiniz. Atatürk'ün de dediği gibi, ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yüceltecek olan sizlersiniz. Bayramınızı tekrar kutluyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Saygılarımla.
Bugün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yarattığı uyandırılışın, Anadolu halkının yeniden doğuşunun 102. yıl dönümü. Sizleri içinde taşıdığı vatan aşkıyla yanıp tutuşan bir gencin duyduğu gurur ve mutlulukla selamlıyorum. 19 Mayıs 1919, direnen, pes etmeyen Türk halkının ölümü göze almış bir komutan tarafından örgütlenerek kısıtlı şartlarda bugünkü özgürlüğün sağlanması için her şeyin mübah görüldüğü bir tarihtir. Çetin Karadeniz sularında umudun habercisi Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkan Atatürk, başarılı bir komutan olarak halkın pes etmeyeceğini gözlemlemiş ve bu uğurda çalışmalar yapmıştır. Gelen komutan halk için büyük bir neşe ve sevinç kaynağı olmuştur.
Mavi gözleri suya atsan suyu bile yakacak bir ateş misali alev alev yanan bir adamın, gücü sırtlandığı yükle ölüm de neymiş dedirtecek bir cesaretle savaşmaya hazır bir halkın anılması, hatırlanması, hatta unutulmaması gereken bu özel zaman gençliğin kıymetli hazinesinin temelidir. Hiçbir şeyin kolay olmadığı gibi binbir zorlukla kurulan Cumhuriyetimiz, ilim, irfan peşinde koşan, zorluk nedir tanımayan, yorulsa bile her zaman gücünü alacağı asil kanlardan oluşmuş bir gençliğe emanettir. Bizler bu emanet için canını, cananını ortaya koyabilen, dahi bir komutanın güvendiği nesil olarak omuzlarımızdaki vazifenin bilinci ve engin tarihimizden öğrendiklerimiz ile bu vatanı azimle ayakta tutacağız. Ruhen ve kalben yaşadığımız ülkenin kurucusu Mustafa Kemal'i göremesek, onun sesini duyamasak, gözlerinin içine bakamasak da onun bedeni, onun gür sesi ve onun umut dolu gözleri olacağız. Bizim için çizilen yolda durdurak bilmeyerek manevi mirasımızla her görünen veya görünmeyen tehlikeleri aşıp yolumuzu ışık saçan bir mutlulukla aydınlatacağız. 19 Mayıs Gençlik Bayramı'dır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Bayramı'dır. 19 Mayıs Spor Bayramı'dır. 19 Mayıs Atanın doğum günüdür. 19 Mayıs bir ülkenin yükseliş günüdür. 19 Mayıs bugünler ve yarınlardır. Gerek gözyaşı, gerek tebessümdür. İster sancılı bir süreç, ister refah bir hayattır. Bugün biz gençlerin yaşam damarıdır. Kalbimin ev sahipliği yaptığı duygularla ve düşüncelerimle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu uğurda ölen aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve sevgiyle anıyorum. Aynı zamanda sözlerimi atamızın bir sözüyle sonlandırmak istiyorum. Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede. Uçmak isterim Samsun'a doğru. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede. Kaputuna bürünmüş, bakışlarında kararlılık, saçlarında rüzgar. Yıldızlar geçiyor alnından. Ben Bandırma vapuru. Duyarım, sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde. Rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan bir şey var gecenin içinde. Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran.
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-u zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak, en kuvvetli ordularla üzerimize saldırmış olsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir.
Bütün millet ve memleket evlatlarını sportmen yapabilmek için sarf edilen çalışmanın ehemmiyet ve kutsiyeti aynı derecede kıymetli ve mühimdir. Spor, bir insanın her durumda farklı olmasını sağlar.
Dünya spor hayatı ve spor dünyası çok mühimdir. Bu kadar mühim olan spor hayatı bizim için daha mühimdir.
Türk gençliği sağlıklı yetişip spor yaparsa ulusumuzun geleceği güvence altındadır.
Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını. Al yüzlü oğan güneş. Bugün çaltı burnundan gülerek doğan güneş.
Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u, uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az, yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki, sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek uyanan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Atatürk yakın arkadaşı Kılıç Ali'nin evine bir ziyaret için uğradığında evde başka kimse bulunmadığı için Gündüz Kılıç tarafından ağırlanmıştı. Bundan sonrasını rahmetli Gündüz Kılıç'tan nakledelim. Atatürk şerbetini yudumlarken "Gel, şöyle otur da seninle konuşalım biraz," dedi ve bana karşısındaki koltuğu gösterdi. Oturdum ama inanın içimin yağları eridi. İşin asıl zor tarafının bundan sonra başlayacağını hissediyordum. Çünkü Atatürk'ün özellikle gençlere değişik zeka soruları sorarak onları imtihan etmekten pek hoşlandığını biliyordum. Utanma korkusu bütün benliğimi sarmıştı. Fakat çok şükür sorduğu soru korktuğum türden olmadı. O sıralarda milli futbol takımımız Halk Evleri takımı adı altında Rusya'da 5-6 maç yapmıştı. Maçların çoğunda fena sonuçlar alınmıştı. Yaşımın pek genç olmasına rağmen ben de kadroya alınmıştım. Ülkesinde olup biten her şeyle ilgilenen Atatürk'ün Rusya yenilgileri de gözünden kaçmamıştı. İlk sorusu neden yenildiniz oldu.
Kem küm ederek bir şeyler söylemeye çalıştım. Atatürk pek üstelemeden ikinci sorusunu sordu. Peki bu yenilgiler seni çok üzdü mü? Dedi. Son derece üzüldüğümü anlatmaya çalışırken bir el hareketiyle beni susturup kendi konuştu.
Dünyada yenilmeyen kimse, yenilmeyen ordu, yenilmeyen takım, yenilmeyen kumandan yoktur. Yenildikten sonra üzülmek normaldir. Bu üzüntü insanın yürek gücünü yok edecek, onu çökertecek seviyeye varmamalıdır. Yenilen hemen toparlanmalı, kendini yeneni yenmek için olanca gücüyle, azmiyle çalışmalıdır, dedi. Sonra futbolun nasıl oynandığını anlatmamı istedi. Hemen kağıt kalem aldım, oyun sahasını çizerek o zamanki deyimiyle müdafileri, muavinleri ve muhacimleri yerlerine yerleştirip onların görevlerini ve ana kurallarıyla hedeflerini anlattım. Atatürk, "Yahu desene bizim harp oyunları gibi, sizin işte strateji bilgisi ve kurmay kafası ister," diye önemser önemser başını salladı. Rahmetli Gündüz Kılıç'ın bu anısı Atatürk'ün futbol hakkındaki düşündüklerini bize öğretmesi bakımından değer ve önem taşıyor.
Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Hayır sakın yolunda kalmasın, dağlar yıkan gücünle sars yerleri. Atam diyor öğün çalış güven, durma yürü haydi ileri. Hayır sakın yolunda kalmasın, dağlar yıkan gücünle sars yerleri. Atam diyor öğün çalış güven, durma yürü haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, Ninni fısıldayan dereler şen, nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler şen, nameler gülen bir bahar. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tarih. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.